Şimdi bu deniz anası, mavi deniz anası, kapat gözlerini kapat. Mavi deniz anası Maşa'yla koca ayının tren yolculuğuna katıldı. Artık denizden çok sıkılmış. Su görmekten çok sıkılmış artık. Demiş ki bir bakayım karada neler oluyor. Onun gibi bir sürü hayvan arkadaşıyla bir pikniğe katılmış. Kurbağanın doğum gününü kutlamış. Doğum günü pasta mumunu üflemiş. İloş da bir tavşan olmuş. Tavşan olmuş. Tavşanın dişleri, tavşanın dişleri sürekli ot yediği için sürekli uzarmış. Dişlerinin uzamasını engellemek için de evet, tavşan da dişlerini törpülemek için demiş ki şu İlay'ın dizlerinden, bacaklarından biraz ısırayım da bu dişlerimi bir törpüleyeyim demiş.
Ama tavşanlar bir şeyleri kemirebiliyor.
Tavşan gibi İlay da küçük küçük böyle kısa kısa nefesler almış. Tavşanlar böyle nefes alır. Alıyor burnundan nefes verirken üç nefeste. Peki Uğur Ali de bir tane,
Deniz anaları da böyle.
evet, Uğur Ali de bir tane küçük köpek olmayı tercih etmiş.
Benim ismim artık deniz anası oldu.
O küçük köpeğin de dişleri kaşınıyormuş.
Benim ismim Tavşan Hilal.
Uğur Ali'nin bacaklarını ısıra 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 demiş ki şuraları ısırayım da dişlerimi azıcık kaşıyım demiş.
Benim ismim de deniz anası.
Azıcık kaşıyım demiş. Canını acıtmadan azıcık kaşıyım demiş.